İnşallah.
Kış mevsimi geldi. Sonbahar, kış, yapraklar döküldü. Lakin çınar duruyor. Baharı bekliyor. Bahar gelince açılacak.
Yakın mı ola?
Çok yakın.
İnşallah. İnşallah.
Bizim bildiğimize göre çok yakındır.
İnşallah.
Osmanlı'nın son varisi var Avrupa'da.
Evet.
Kovduklarının torunu var. Selim Efendi var. Ki Selim Efendi Hilafeti Sultan Selim Mısır'da aldı. Gene Selim üstündeki padişah Mehdi Aleyhisselam'a verecek emaneti. Aklınıza tutun bunları.
İnşallah.
Yakındır. Bir adım kaldı.
İnşallah.
İkinci adımda Osmanlı oradadır.
İnşallah.
Hak çağrısı geldiği vakitinde kimse kaçamaz. İslam yıkılacak kale değil.
Elhamdülillah.
Ötekileri hepsi ayağımın altındadır.
Elhamdülillah.
Bir şey karınca kadar hükmüm yok ama bazı defa çok canın sıkılır da sabrettirirler.
Estağfurullah.
Kaç tane var ejderhalar onlar.
Evet.
Zannedersem bu El Melhametül Kubra ve Fethül Konstantiniye fi sitteti eşhurin ve fi sabiati yahrucu deccal.
Evet.
Arapçanız nasıl?
Yok, fazla yok.
Yok. Gayret edin. Hoca efendi varsa eskilerden talebül ilmi feridatun ala kulli mu'min ve mu'mine.
Evet.
Müslimin ve müslime.